Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zıplarsan silahını at adlı içeriğimle karşınızdayım. Zıplarsam bu elimdeki USB'yi atsam çatışmada bile olsa atacağım. Güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Bir dakika, ben zıpladım değil mi orada? Hı. Zıplamamam gerekiyor. Ama adamı diyelim öldürdüm. Onu alırım. Adamı öldürürsem alırım ama öldürdüğüm adamı da bile... Bir dakika. Onu öldürdüm. Şunu alırım mesela. Gelme. Evet. İlk halde aldık. Yani böyle arkadaşlar içerik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Çok güzel içerik yani. Duruyordum, aklıma geldi. Bayağı güzel bir içerik, sevdiğim içeriklerden biri. <clears throat> Hiç zıplamamam gerekiyor. Yani zıplasam bile silah atacağım. Öyle. Gördüm seni. Abi 3 kişi kaldık. Bu ne ya? 5'e 3 oynayacağız. Bu içeriğin daha devamını getireceğim arkadaşlar. Sevilirse. Zıplamadan da değişik oluyor sanki ya. Hayır be. Kaç vurdum? 0 mı? Çok geç kaldım ya. Çok geç kaldım. Ama sarıyor sanki ya. Ya sarıyor bence. Size de inşallah sarıyordur. Ben zıplıyordum az daha. Ben şuna buradan gelirken şuna hep zıplarım. Abi lafa baksana ya.
Yuh. Abi nasıl 28? Gözünü seveyim, nasıl 28 ya? Pink mi oldu, ne oldun? 28 olamaz o ya. 28. 28 olamaz yani. Ben bu eve de geçemem ki. Benim şuraya adamlar. Lan dur. Ekran takıldı. Abi. Zıplayamayınca bir değişik oluyor ya. Takım az oynasa. 6'ya 4 gidiyorum. Aha. Sesi vardı sanki onun da. Lan. Geç geç, koş koş koş. Oh be. Ya şunu yüzüne. Canım indi ya. Çok kötü ya. Bak mesela şuraya çıkamıyorum şu anda. Şu anda şuraya çıkamıyorum. Ha, bayağı vurdum ha. Ama yuh. Ama yuh yani.
Oh. Ben onu bayağı vurdum. Nasıl ölmedi o ya? FAMAS'ın gücünü azaltmışlar herhalde. FAMAS böyle değildi. FAMAS bayağı vuruyordu. Bak buraya da çıkamıyorum mesela şu anda. Hayır. Bravo kanka sana. Onu alamazsam var ya sana iyi bir söverim. Okey, çok güzel. Hadi. Kaç vurduydum birine? 28 mi öyle bir şey vurduydum herhalde. Helal. Abi ne yapıyorsun ya? Neyse. M16 çekeceğim. Şunları salmayalım ya. Arkadaşlar bu arada zıpladığım yerler falan olduysa onu da söylerseniz iyi olur. Bazen oyun şeyini unutabiliyorum. Güzel. Bak mesela burada nasıl geçeceğim ben şimdi? Yani çok sıkıntılı bir şey zıplayamamak aslında. <clears throat> Çık az. Bu ili %100 verdik hacı. Daha bunun bir şeyi yok yani.
Ah! AVM ile bayağı vurdum ama ya. Neyse nasıl gitmedi ona ben de şaştım. Bak o şeyin yüzüne, şu bir tane geri zekalının yüzüne bakıyordum. Adam beni vurmasın diye. Bazen refleks de oluyor arkadaşlar. Kaç AVM var lan? Lan oha, 2 saat sonra geldi öldüm. 3 kill aldım, hadi be oynayın. Alırsınız, çok güzel. Çok güzel. 3 kill aldım yani, bir zahmet oynayın. Bir de deagle çekeyim. 3 tane AVM. Abi çok fazla ya. 2 bile. Çok fazla da aslında. Bak. Çocuk oyun mu oynuyorum lan ben ya? Dur dur dur. Ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Ah güzel. Ölmemişim. Ama <laughs> ya. Abi çok kötü ya. <clears throat> Bazen elimde yanlışlıkla dokunuyor, o da oluyor. Az önce yanlışlıkla dokundu mesela. Şuraya var bir bombamız. Dur kanka. Abi ben ya. Uy, güzel vurduk onu. Ben kimi öldürdüm? Ya. Neyse. Silah alalım hadi. Şunu ben atayım. Bunu da zıpladım. Oh güzel. Güzel güzel güzel. Yalnız bir tane kafa attı mermiyi. Abi.
Bomba bende. Yes, bitti be. Sonunda zıplayabilirim. Yes. Çok güzeldi, bayağı sardı. Arkadaşlar, bu içeriğin devamını istiyorsanız bu videoya şöyle çok güzel bir like gelsin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.